La ilahe illallah demenin muhteşem faziletleri. Kelime-i tevhid, yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Türkçe anlamı ise şu şekildedir. Allah tektir, eşi ve benzeri yoktur. Hamd yalnızca ona mahsustur ve Hazreti Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Kaza ve beladan korunmak için günlük doksan dokuz defa okumak hayırlıdır. Dilek ve isteklerin kabulü için yedi gün boyunca bin defa okumak hayırlıdır. İmanın güçlenmesi için bol bol okumak hayırlıdır. Hane huzuru ve bereketi için yirmi bir gün boyunca bin defa okunması hayırlıdır. Maun suresinin muhteşem faziletleri. Maun suresini düzenli okuyan kimsenin dini vecibelerini yerine getirmesinde kolaylık hasıl olur. Maun suresini okumaya devam eden insanın vicdan ve merhamet duyguları artar. Allah Azze ve Celle'nin izniyle namaza devam etmesi kendisine kolay gelir. Maun suresini okumaya devam eden kimsenin saygınlığı ve itibarı artar. Sıkıntılarından arınmak isteyenler Maun suresini okuyabilirler. Bu surenin çocuğun üzerine okunması Allah Azze ve Celle'nin izniyle onu her türlü afet ve tehlikelerden korur. Maun suresini evinde, iş yerinde okuyan kimse Allah Azze ve Celle'nin izniyle kaza ve belalardan korunur. Bekar kimse mutluluğu evlilikte zanneder. Kiracı olan mutluluğu ev satın almakta zanneder. Fakir kimse mutluluğu zenginlikte zanneder. Oysa Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ra'd suresi yirmi sekizinci ayet. Biliniz ki kalpler ancak Allah Azze ve Celle'yi zikretmekle huzur bulur. Bu gönderiyi bir arkadaşınla paylaş ve bunun gibi daha fazla içerik içinde beni buradan takip etmeyi unutma. Cinlerin insana musallat olma nedenleri nelerdir? bir. Yıkandığı yere bevletmek. iki. Ters ilişkide bulunmak. üç. Fal baktırmak veya bakmak. dört. İdrar içmek ve dışkı yemek. beş. Ateşe işemek veya tükürmek. altı. Sihire veya büyüye maruz kalmak. yedi. Harabe, terk edilmiş yerde kalmak. sekiz. Soğan, sarımsak kabuğunu yakmak. dokuz. Tuvaletten taharet almadan çıkmak.
on. Ekmek kırıntılarının üzerinde uyumak. on bir. Gece ağaç diplerine sıcak su dökmek. Rabbim şeytanın, cinlerin vesveselerinden, hasedinden, fitnesinden, şerrinden bizleri muhafaza eylesin. İki Allah lafzı arasında makbul olunan dua. Kur'an-ı Kerim'i hatim etme esnasında sekizinci cüzün ikinci sayfasında sayfa yüz kırk ikide Sure-i En'am yani En'am suresinin yüz yirmi dördüncü ayeti kerimesinde birbirini takip eden iki lafzayı celal yani Allah lafzı vardır. Hatim olmak şartı ile Kur'an-ı Kerim'de tam buraya denk gelindiğinde ilk Allah lafzı altmış altı defa okunup dua edilirse ve duadan sonra hatime devam edilirse mutlaka makbul ve müstecab olur. Namaz kılmayanlar hakkında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Namazı özürsüz kılmayan kimseye Allah Azze ve Celle on beş sıkıntı verir. Bunların altısı dünyada, üçü ölüm zamanında, üçü kabirde ve üçü de kabirden kalkarken de. Dünyadaki sıkıntılar şöyle. bir. Ömründe bereket olmaz. iki. Yüzünde salih kimselerinin siması kalkar. üç. Hiçbir iyiliğine sevap almaz. dört. Duaları kabul olmaz. beş. Onu kimse sevmez. altı. Müslümanların iyi duaları o kimseye fayda sağlamaz. Ölüm zamanındaki sıkıntıları. bir. Zelil, kötü, çirkin can verir. iki. Aç olarak ölür. üç. Susuz ölür. Kabirdeki sıkıntıları. bir. Kabir onu sıkar. iki. Kabri ateşle dolar. üç. Kabri yılanlarla doludur. Kabirden kalkarken sıkıntıları. bir. Azap melekleri yanından ayrılmaz. iki. Allah ona kızgındır. üç. Cehenneme atılır.